Evet bugün Basra taraflarında Dir adı verilen bir bölgeye geldik. Bu bölgede Hz. Süleyman makamı var. Oo, hava 50 derece. Selam Aleyküm. Gösterdiğim kına sürme, dilek dileme olayı burada da var. buradan e, biz bigendlerimiz Süleyman vardı, cin hükümeti falan. O da tamam cinlere Bedan hazreti Süleyman var. <laughs> İnanışa göre burası cinlerin mahkemesinin olduğu yermiş. Yani öyle bir efsaneden bahsediliyor. 400 sene önce buldular hem diyor ki e, Sultan Ahmet Camii'nin e, bir delili var için. Burada olduğuna dair mi? Evet. Burada ne bulmuşlar? Sultan Ahmet'e ne götürmüşler? Tabii, diyor ki 400 sene... Tamam ne bulup bu... götürmüşler? Ha, bir, delil, bir delil vardı. Delil ne işte? Yani şu delili hoca Sultan Ahmet'e getirdi. Ha, adnâ mûsûkâtu âvâvû ve isim ecdâdini zemen etmâni. Yani no. Bir tabu hani so, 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 so. vardı diyorlar. Yani tabut mu kitap mı? De, Hayır tabu, tabu var tabu ya. De, arası bir tabu var Sultanate. Hatta lütfen, hatta kitap. Güzel. <laughs> Olayı çözebilmem için birkaç tane tercüman ihtiyacım. <laughs> bir kanal diyorlar. Tamam, kağıt. Kağıt hangi kağıt dönüm? Değil. Kanat, kanat. Kanat ne? Şimdi kanat O ne zaman... Kağıt tamam, 400 yıl önce bulunan şey ne zaman yazılmış ve ne yazıyor? Tamam. Şimdi burada çok fazla sel oluyormuş. Bu bölge hiçbir şekilde olmuyormuş. Onlar da ne hikmettir demişler. Burayı aramışlar, böyle bir şey bulunmuş. Efsaneler, efsaneler. Yani anlamaya çalışıyorum olayı resmen. Çünkü bu tarz efsaneler de internette bulunmaz yani. Bölge insanının bildiği efsanelerdir genelde. Öyle. Bahsettikleri aslında şey yazı bu. Yani Ana Şimdi diyorum ki onda ne yazıyor? Diyorlar ki bilmiyoruz. Tercümesi yapılmadı. Diyorum Hiç mi merak etmediniz? burada Hz. Ali'yi temsil eden resimler çok yaygın çok normal İran'da öyle değil yani İran'ı çok nadirdir böyle şeyler sadece bir kere çok eski bir mahallede karşılaşmıştım o da çok azdı burası cinlerin en mahkemesi hem cezaevi cezaevi Aa. anladım Şimdi eski Basra'ya geldik. Burada tarihi bir yapı var. Kültür ve sanat evi olarak kullanılıyor. UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alıyor. Böyle bir, bir Eski Basra'daki mimarilerin kime ait olduğuna dair farklı görüşler var. Bazılarına göre Osmanlı'ya, bazılarına göre ise Yahudilere ait. Bana göre Yahudilere ait olsa dahi dönem Osmanlı olduğunu düşünüyorum. Burada bir müze var ama kapalı sanırım. <laughs> hmm, kapalı. Yok böyle bir sıcaklık. 50 derece. görmemiz gereken bütün tarihi yapılar kapalıydı maalesef. Bir bölgeye geldik Burada her yerde bir hikaye var Şimdi buranın hikayesi de şöyle Karşımda Hz. Ali'nin Konakladığı bir yer Ziyaret yeri olarak yapılmış Hikayesini anlatacağım size Ama önce içeri bir girelim Bu ziyaret yerinin etrafında Çarşı pazar var Şu tarz tablolar var Evet bu gördüğünüz tablolardaki görüntüler de Kerbela ile alakalı. Yani burada mesela sadece bu yası işte Muharrem'de ya da Erbey'in döneminde hissetmiyorsunuz. Her dönemde hissediyorsunuz. Aslında Kerbela vakasıyla yaşıyorlar. Öyle söyleyebilirim. İran %60'ı Şii ve ülkeye girdiğiniz zaman sanırım İran'dan daha çok hissedebilirsiniz Şii şey olduğunu. Çünkü her yerde Hz. Ali'yi temsil eden resimler var. Her yerde var. Tam bundan bahsederken yine buradaki resimleri gördüm. Çok yaygın. Ciddi anlamda. Burada da mühürler var. Burada da insanlar gelmiş oturmuş piknik yapıyorlar. Evet, ziyaret geldik. Şimdi tarihteki Cemal vakasını biliyorsunuz. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe karşı karşıya kalmışlardı. İşte o savaşa giderken Basra'da Hazreti Ali burada konaklıyor. O konakladığı yer için bir cami yapılıyor. Caminin eski hali bu. Çok eski. Bu ise şimdi yeni yapılmış. Bu savaşta Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir de var. Hatta Talha makamı da varmış ama sonrasında Irak'ta çıkan Sünni Şii savaşlarında o makamı yıkmışlar. Buradaki bilgiye göre de bu cami Irak'taki ilk camiymiş. Yapan kişi de Utbe bin Gezvan'mış. Burada da 72 gün kaldığı yazıyor. Tam olarak burada. İçerisi de böyle. dua edilen kısım şurası. Şurada yazan Allah'ın adı, Peygamberimizin adı, kızının adı Hz. Ali'nin ve oğullarının ve sonrasındaki devamında gelen imamların adı yazıyor bu ağaçlar Züber bölgesini temsil ediyormuş. Ilgın ağacı. Tam çıkıyor mu bilmiyorum ama. Şimdi Zübeyir bölgesinde çok saygın, çok meşhur bir Seyit var. Onun evine geldik. Onu ziyaret edeceğiz. Çok iyi tarif bilgisi varmış kendisini. Selam Selamun aleyküm. İşlönik. Kendisi Allah'ın. Allah merhaba. aleyküm. Allah اشلونك شلونكم حياكم الله وين وصلتوا تفضل. كله تفضل. طول احنا وسهلا ومرحبا السلام عليكم السلام ورحمه الله حبيبي شلونك احنا وسهلا الله يسلمك ما هاي جيش الاسكندر المقدوني اي صح اي نزلت علي نزلت على التيك توك صاير عليه احتجاجات و بيها مو اي جيش الاسكندر المقدوني اي هو مدينة خيابر بناء على اسكندرية بناء موجودة بالمخلوبة يسمونها اعتقد بأراضي آل بوصيري اي نو. اي لان هو من اجى وصل للبصرة م. يا هي متفيدة بالنسبة للبصرة زمن الاسكندر من اجى الاسكندر المقدوني للبصرة وصل للعراق سنة 331 قبل الميلاد شكرا 331 قبل الميلاد شكرا لك شكرا لك Şimdi Basra'da çok fazla renkli gözlü insan var. Şimdi Seyit bize anlatıyor. Basra'nın kuzeyinde neden renkli gözlü insanların sayısı fazla diye. Çünkü İskender buraya geldiği zaman Askerlerinden 5000 tanesi burada kaldı <laughs> ve buranın halkıyla karıştılar. O yüzden dış görünüşler bu şekilde diyor. Şüphre. <laughs> شلون عراقي وبتحكي في انا رديته قلت له انت مسلم؟ قال لي قلت له من يحاكيك الله سبحانه وتعالى بهالو حاكاك آه يوم من الايام تشكل منها جيوش ضد بلدك. والمعروف انه بالمنطقه الشرق ام تصورتني المعروف ان الباكستان من اقوى الدول من ناحيه استخباريه وتدخل في الدوله الوسيطه وعندها استعداد لتدخل في الدوله شلون افتح حدودي معها وادخل سيد قضية حساسة قضية الإمام الحسين والزوارة قضية حساسة آه كويمش كومي ديم ده كويمش زبير اسكي بصرة شلون انبنت؟ عندنا احنا صارت اضطرابات بنجد نجد اللي بالسعودية <سؤال> سواء اضطرابات الوهابية بعض الاضطرابات بعد غزوات القبائل كذا غيرها فالنجديين نسحوا الى هاي المنطقة تجمعوا حول قبر الزبير بن العوام اللي موجود هسه هاي المنطقة شوف <applause> اساس تكون المدن اساس تكون المدن بعوامل مو اي مكان يصير به مدينه العامل الاول العامل الاقتصادي العامل الاقتصادي العامل الديني مثلا كربلاء النجف عامل ديني مكه المهم ما شاء الله تكون بسبب العامل <applause> الاقتصادي شلون؟ <applause> Tamam, dini olarak, çünkü Zübeyir'de duran adam var ya, yani <coughs> Turbası burada. Hem Kerbela'ya, Necef'te yakın Turbası. Hem uykunun çok iyi, çünkü çok beton farklı Zübeyir'de. فكانوا لعهد قريب اهل الباديه يجيبون منتوجاتهم من الصوف والاكر والجسم والوبر والمنسوجات اللي يجيبونها من الزبير وياخذون منتوجات المدينه التمر، الشاي، الشكر، الأقمشة، ما هو اللي فكان الزبير هو التبادل بين المدينه والبادية لذلك اهل الزبير غالبيتهم العوائل النجديه بعدين الزبير موجود غالبيتهم اصبحوا من التجار المرموقين والمعروفين en büyük, en büyük ayrılar burada e, tamam. ee, e, e, ticaret e, yaptılar e, hem, hem çok zengin de oldular de çünkü de, e, bedeviler bir e, şey götürüyorlar evet, ya evet. onlar de, satıyorlar elbiseleri falan o şekilde çok bir e, e, tüccar, e, e, tüccar oldular e, ticaret oldular Seyyid'in adı Naim kendisi tarihten yüksek lisans yapmış birisi tarihe çok hakim birisi. Biz buraya onunla tarih konuşmaya geldik. Yani dini konular üzerinde konuşmaya gelmedik. Şimdi kendisi molla diye böyle düşünebilirsiniz ama hayır, kendisi çok açık fikirli bir molla bu arada. Tabii kamera arkasında çok fazla konular hakkında konuştuk ama tabii ki de her şeyi yansıtmıyorum. Ade <laughs> Kitab an al-sabe'a آه، أصالة التوحيد ماندي. أرث السومري حسب هم ما قالوا أفضل ما كتب في المندائية كتبناه يعني بتجرد وبموضوعية وبعيد عن الشعور الديني أو الانتماء الديني لأن طلب الحقيقة أهم من الانتماء فكتبت عنهم عن المندائية أي ما كتبت الإهداء <applause> إلى بيرنا الأستاذة بيرنا بير

sabiler hakkında video çekti. Çok ayrıntılı. Evet. Alt yazı da var, tercümesi var. Ee, Şükran. video hem Azidi'ye hem ana sabi. Bu tercüme cevadatı. Ana, iyi. Ana, ben dahi, hatta جامعة البصرة dahi, hem bahad al manda. Gari de zune. Takrib asbahat. Şuandu khibret fi diyanel manda. Yani mende, mendai için çok yazdı. Hem mesela bir بيكونوا بالسه من داي أو دايان فلان هو دا تشاري والله لانهم كلش يغليون هذا كثير هذا الكتاب hakkında؟ هذا على شنو؟ هذا هذا اصاله ملامح التوحيد في الديانه العراقيه القديمه. هذا كفت اشكاليه حليناها. شنو الاشكاليه؟ عندنا بالتراث الديني يقولون انه الانبياء اكثرهم بالعراق. ادم نوح إبراهيم إدريس فمن اجوا الاجانب وترجموا النصوص العراقيه القديمه اللي طلعوها من جوا ترجموها قالوا انه الدين العراقي القديم دين شركي بتعدد الهه يعني الاف السنين العراق ديانة عراقية ديانة شركية زين ذول الانبياء اللي كانوا بالعراق اللي حتى اكو بهم عليهم اشارات في في اشارات في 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 الرقم المسمارية عن نوح عليه السلام مثلا في ملحمة دير قامش زين ذول الانبياء شلون يسوون اذا ما كفت شيء من التوحيد في العراق القديم شنو اكو اشكالية به زين غالبية الانبياء في العراق تجي قرون الرقم المسماري قالوا دينكم شركي بس بعدين من اجينا وقرينا ما ترجموه هم ما ترجموه انا مو اختصاص مسماريات ما ترجموه عن الرقم المسماريه بذوق شرقي بذوق ابن الحضاره انا ابن الحضاره لحد الان عندي مئات المصطلحات السومريه اتكلم بها بلهجتي الشعبيه العراقيه مئات المصطلحات قريت شفت لا شكرا خدمتكم anlattı. Malik de ChatGPT'nle Türkçe'ye soktu. İnanç diyor senin. Tevhid Tamam. O da diyor ki, yaratıcı, Irak, e, eski yaratıcı, e, eee, falan e, Allah inançlılık var Yani diyor ki yoktu. Hep Tanrı inancına sahip onlarda. bir tane yaratıcı tamam. var, değil mi? Ama yaratıcı, Irak, Irak, çok bir gember geldi diyorsa bu. Ve yani Kitap yazdı. ki şimdi okuduğum ismarduk fonun yazdı. Okudum. Oldu. Iraklary, Irak insanları inancılık, inancılık değil yanlış konuştu. Şükran. güzel. Şükran cezile. Ahlen ve sehlen. ederim. ne'mel ziyara Teşekkür inşallah. واحنا بخدمتكم كل شيء شكرا مع السلامه حياكم الله مع السلامه